otuz altı Bela KAVAKLI Rap Times. Biz her zaman buradayız. Evet. Biz buradayız. Yeah.
Gidiyorsun işte gidiyor, beni böyle bırakıp sen beni hiç sevmemişsin. Gidiyorsun gülüm.
Ah, gitti kardeşim gitti. Bizi bırakıp gitti. Kahpe. Neden böyle yaptı ki? Biz onu çok sevmiştik be kardeşim. Bizim neydi günahımız? Neydi be? Of of. Biz seninle çok sevmiştik be kardeşim. Çok sevmiştik. Hani biz onunla, onun bir gülüşüne ömrümüzü verirdik be kardeşim. O ne yaptı? Bizi sattı gitti. Onun adı tam bir kahpe.
Ya! Gidiyorsun işte gidiyor, bizi böyle bırakıp gittin. Sen kardeşimi bıraktın, bizi böyle sattın. Hey!
Ah! Aynen kardeşim. Ben çok dertliyim dertli. Seni de bu derde ortak ettim be. Kusura bakma kardeşim. İşte ben öyleyim. Öyleyim.